Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa. Muhterem kardeşlerim, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sabrını anlatmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim, peygamberlerin risalet görevlerini yerine getirirlerken çok büyük sıkıntılara, işkencelere maruz kaldıklarını ve çile çektiklerini bildirmektedir. Peygamberlerin sorumlulukları daha fazla, imanları ise daha kuvvetli olduğu için en fazla ıstırabı onlar çekmiştir. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Peygamber'e risalet görevini ifa ederken karşılaştığı zorluklara ve sıkıntılara sabretmesi emredilmiş ve bu konuda kendinden önce gelen peygamberlerin durumu örnek gösterilmiştir. Andolsun ki senden önceki peygamberler de yalanlanmıştır. Onlar yalanlamalarına ve eziyet edilmelerine rağmen sabretmiş ve nihayet kendilerine yardımımız yetişmiştir. Ey Muhammed! O halde yüksek azim sahibi peygamberlerin sabretmesi gibi sabret. Onlar için acele etme. O halde onların söylediklerine sabret ve güneşin doğuşundan batışından önce Rabbini hamd ile tesbih et. Sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sabret gibi ayetler Hazreti Peygamber'e sabırla hareket etmesi gerektiğini önemle vurgulamaktadır. Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayan ve onun prensiplerini şahsında en mükemmel uygulayan biri olarak sabır konusunda onun gösterdiği metaneti hiçbir şahıs gösterememiştir. O davasını hakim kılmak için kendisine yapılan zulüm, baskı, şiddet ve her türlü alaya alınma ve hakaret karşısında asla sızlanmamış, gevşememiş, taviz vermemiş ve yılgınlık göstermemiştir. Kendisinden sonra gelen bütün hak davasının temsilcilerine muazzam bir şekilde örnek olmuştur. Onların söylediklerinin hakikaten seni üzmekte olduğunu biliyoruz. Aslında onlar seni yalanlamıyorlar. Fakat o zalimler açıkça Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar ayetinde açıkça ifade edildiği gibi o müşriklerin tavırlarına ve hareketlerine çok üzülüyordu. Ancak asla zafiyet göstermiyordu.
Bir keresinde şöyle buyurdu. Vallahi Allah uğrunda o kadar eziyete uğradım ki benden başka hiçbir kimse böyle bir eziyet görmemiştir. Vallahi Allah yolunda o kadar korkutuldum ki benden başka hiçbir kimse böyle korkutulmamıştır. Üzerimizden üç gün geçerdi de benim ve Bilal'in yanında canlı bir kimsenin yiyeceği bir yemek yoktu. Çeşitli işkencelere maruz kalan Habbab radıyallahu anh bir gün yanındaki arkadaşlarıyla beraber Hazreti Peygamber'e gelir. Şikayette bulunur ve yardım ister. Hazreti Peygamber bunları dinlerken yüzünün rengi değişir ve onlardan önce inandıkları için testere ile ikiye biçilen ve, de, ve demir tırmıklarla etleri kemiklerinden ayrılan ve buna rağmen dinlerinden dönmeyen kimselerden söz eder ve onlara kendilerine yapılan baskılara karşı sabretmelerini tavsiye eder. Ukbe bin Muayt denilen bir müşrik Hazreti Peygamber'i Kabe'nin avlusunda bulunduğu sırada boğmaya çalıştı. Arkasından yaklaşarak elindeki elbiseyi ya da şalı Hazreti Peygamber'in boynuna dolayarak şiddetli bir şekilde çekmeye başladı. Bu durumdan onu Hazreti Ebu Bekir kurtardı. Bunun gibi nice işkence ve hakaretlere Allah için sabretti, göğüs gerdi. Ama sonunda bugün size dininizi ikmal ettim ayeti ile tebliğin tam hakkıyla yere getirdiği müjdesi kendisine verildi. Hiçbir kimse onun karşılaştığı musibetlerle, zorluklarla, meşakkatlerle ve problemlerle karşılaşmamıştır. Hazreti Peygamber sabret, senin sabrın ancak Allah'ın yardımıyladır ayetinden aldığı güçle yetimliğe, fakirliğe, açlığa, yokluğa, yorgunluğa, düşmanlarının her türlü tavrına, vatanından kovulmasına, evinden çıkarılmasına, ailesinden uzaklaştırılmasına, yakınlarının öldürülmesine, düşmanlarının kendisine karşı işbirliğine, zalimlerin zulmüne, Yahudi ve Hristiyanların hilesine, münafıkların çirkin planlarına, yabancıların azgınlığına karşı hep sabretmiştir. Diğer taraftan dünyanın zinetine, malına, servetine karşı da hiç bir ilgi duymamış ve sabretmiştir. Sabır onun zırhı, kalkanı, arkadaşı ve dostu olmuştur.
Ama neticede Allah onu muzaffer kılmıştır. Hak davasında başarıya ulaşmak isteyenlerin de en önemli silahı sabırdır. Hazreti Peygamber öyle sabırlıydı ki onun bu sahada eşi yoktur. Amcası Ebu Talip öldü. Sevgili eşi Hatice vefat etti. Amcası Hazreti Hamza şehit edildi. Mekke'den uzaklaştırıldı. Oğlunu kaybetti. Eşi Ayşe'yi Ayşe'ye iftira atıldı. Şair, kahin, yalancı, büyücü denildi. Hakaret edildi. Eziyet, baskı gördü. Sövüp sayıldı. Ama bütün bunlara karşı asla sabrını kaybetmedi. Çünkü o bütün insanlığın sabır taşı ve abidesi idi. Hazreti Peygamber hiçbir kimseye sabırdan daha geniş ve daha hayırlı bir bağışta bulunulmamıştır buyurarak sabrın her şeyin temeli olduğunu, hayır getireceğini ve Allah'ın bir lütfu olduğunu açıklamıştır. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sabrı gerçekten hepimize numune teşkil edecek bir örnekliktedir değerli kardeşlerim. Bu duygularla hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.